Kamyonu mu suluyorsun? Bravo sana. Aferin oğluşum. Ah, kitaplara sıkmak yok bebeğim. <laughs> Telefonuma da sıkma lütfen. Evet, içebilirsin. Afiyet olsun. Bitti. Su bitmiş.
Bitmiş.
Evet.
Koy.
Neden koyayım?
Koy.
Bitti. Kitaplara sıkmayacaksan koyacağım. Tamam mı? Anlaştık mı? Kitaplara sıkmak yok, tamam.
Ya.
Kitaplara sıkmak yok. Anlaştık mı? Evet, anlaştık mı arkadaşlar bilmiyorum. Sizce anlaştık mı? Nereye koyacağız arkadaşları? Burada kalsınlar. Hareket etme. Hareket etme. Hareket etme. Telefonumu düşürme lütfen. Yiğit yapma. Dur. Ayağında çorap yok. Düşersin ama. Dikkat et. Al. Evet. Ne yapıyorsun Yiğit Paşa? Arkadaşlar hoş geldiniz. Hadi gel biz oyun oynayalım mı biraz seninle? Arkadaşlar hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız? Yiğit ne yapıyorsun? Bakın bakın bakın, suluyor suluyor. Her yeri suluyor. Annem. Susadın mı? Su getireyim mi sana? Su ister misin? Aa! Telefona sıkmak yok. Evet, telefonuma sıktı ya. Düş. Neden telefona sıkmıyorsun? Alırım elinden. Evet, telefonuma sıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an. Aleykümselam Barış. Nasılsın? Evet, telefonuma sıktı ve çok yakınlaştırdı. Şu an uzaklaştırmıyor da. <laughs> Yiğit bu tip ne ya? Annem. Evet.
İyiyiz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Yiğit Ali, kitaplarına su sıkıyorsun, kızdırıyorsun beni. Bir daha su yok sana. Bitti. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kamyonunu yıkasın diye su doldurduk. Kitaplarına su sıktı. Kızdırıyorsun beni. Hadi git bir kaydıraktan kay bakayım.
No.
Neden? Hadi git. Koş. Gülnur aleykümselam. Muhammed merhaba. Hoş geldiniz arkadaşlar yayına. Yayınımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bakın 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 bakın. Her yeri suladı bakın, görüyor musunuz? Her yeri suluyor. Teşekkür ederiz Barış. Ne yaptın Yiğit öyle? Suyu da içiyor bir de ya. Yiğit! Kızdırma beni. Ay şu an canlı yayının, bugün canlı yayına bir türlü adam akıllı canlı yayın yapamadık arkadaşlar. Ya yakınlaştırıyor ya uzaklaştırıyor ya hat kesiliyor. Bilemedim yani, bir problem var. Teşekkür ederiz. Evet Yiğit, ne yapıyorsun sen öyle? Ezgi benim kız çocuğum yok. Bravo sana Yiğit Ali. Bak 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 bak, duvardan sular nasıl akıyor bak. Burayı kim temizleyecek? Kim temizleyecek burayı? Sen mi temizleyeceksin? Aa, Adana'dan, Hatay'dan selamlar, yakınmışız. Evet evet, bakın. Bakın her yer su arkadaşlar. Her yer su. Arkadaş. Bak burada arkadaşlar var Yiğit Ali. Söyle arkadaş. Yiğit Ali arkadaş diyor. <laughs> Arkadaşlar şu an Yiğit Ali yaramazlık yapıyor.
Bitmiş.
Su bitmiş. Evet, kalp yap bir arkadaşlarına.
Bak. Çizim.
Yiğit.
Ah.
Aa, ne olmuş? Hadi bir kaydıraktan kay bakalım. Hadi koş. Yeter. Ayağın ıslak mı? Kayma, dikkat et. Yere yapışırsın bak, dikkat et. Evet hadi koş. Kaydıraktan kay bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, bir çocuğum var. Yiğit. Evet, aferin sana. Bakın döktüğü suyu silmeye geldi ya. Kurban olsunlar oğluşuma. Aferin anneciğim. Hadi sil bakalım. Sil bakalım. Teşekkür ederim Ezgi'ciğim. Kendisi de aslında yapıyor bakın. Gördüğünüz gibi. Sıkıntı yok yani. Hadi sil anneciğim. Aferin oğluşuma. Arkadaşlar ya bugün internetlerde bir problem mi var? Sürekli şeyler değişiyor. Çözemedim. Aferin anneciğim. Bravo sana. Sildin mi? Masanın burasında kalmış anneciğim. Anne yardım etsin mi sana? Anne de yardım etsin. Hı. Aferin sana. Bir de altı silelim ki kayma, değil mi? Ayağının altı da ıslanmış. Evet, söyle kaymayayım. Evet, sildik. Bitti. Eline sağlık. Arkadaşlar Yiğit Ali'nin odası böyle. Şurada bir kitaplığı var. Masası var. Odası büyük değil. Burada bir oyuncak dolabı, üstünde işte şey resimleri falan. Burada dolabı, üstünde yine oyuncakları falan. Yatağı var. Bu kadar yani, ekstra bir şey yok. Yatak var, evet. Zü'yü gösterir misin arkadaşlarına?
Bunu çıkıyor.
Ta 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 ta. Zü'ye vuruyor. Ta ta ta. Hayır arkadaşlar, Yiğit Ali 2 yaş olmadı henüz. O yüzden kreş de almıyor. Küçük olduğu için. Zaten ben çocuk gelişimi okuduğum için sıkıntı olmuyor. Ben kendim oğluma her şekilde evde aktivite yaptırıyorum yani. Kanalımıza abone olan, daha önceden bizi izleyenler bilir. Ayına göre sürekli aktiviteler yapıyoruz.
Yiğit hadi gel kaydıraktan kay. Gel. Kay. Hadi kay bakalım kaydıraktan. Yiğit Ali tek çocuk. Ablası yok arkadaşlar. Ezgi tek çocuk. Kay bakalım. 1, 2, 3, başla. Oley! Yaşasın. Hadi bir daha kay. Şimdi tersten çıkar Yiğit Ali, yaramazlık yapar. Evet bakın bakın bakın. Kocaman kocaman adımlar atıyor bak. Gördün mü Yiğit Ali? Bakın nasıl çıkıyor. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Aferin sana. Bravo. Hadi kay bakalım. Bak oradan inilmez. Orası çıkmak için anneciğim. Kayar mısın? Kay. Kay aşkım. <laughs> Kayamıyorsun. Hadi gel. Gel biraz şeyle oynayalım. Basket oynayalım mı biraz? Yok. Hop düşüyordun gördün mü? Dikkat et. Elini tutasım var. Neden tersten çıkıyorsun oğlum? Bravo sana. Çok iyi yapıyorsun. Neden oradan çıktın oğlum? Söyleyebilir misin? Çıkma çıkma oradan. Hadi gel evin içine saklanalım biraz. Ne oldu? Çıkamadın mı? Çıkamadın.
Ne yapayım?
Ata. Ata. Ata.
Işığı açalım. Oradaki ışık açık olmuyor ki anneciğim. Bozulmuş bu bak. Gördün mü? Bozulmuş.
Bozulmuş.
Evet, bozulmuş.
Karı.
Hadi kay bakayım kaydıraktan. Hadi anneciğim. Oley! Yiğit Ali şimdi kaydıraktan kayacak. Bir. Bakın ters kayıyor. Bakın bakın bakın. Kay bakayım. O kayamadın.